Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Suphi hocamızla İngilizce videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Suphi Teacher, bu videoda neler var?
Evet, occupations yani meslekler konusunda devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Sırada bir meslek grubunun bir gün içerisinde yaptıklarını, yani Daily Routines of a Hairdresser, bir saç kuaförünün, bir kuaförün bir gün içerisinde neler yaptığından bahsedeceğiz. Tabii ki yine iki kişinin konuşmasıyla başlıyoruz. What does your father do?
He is a hairdresser.
Where does he work?
At a hair salon. Sal salon değil mi?
Doğru, bu şekilde yazılıyor.
Öyle mi?
Doğrusu böyle.
Hı.
Amerikan İngilizcesinde bu şekilde yapıyor. İngiltere İngilizcesinde çift, çift L ve çift O ile yazılıyor.
Hı hı.
What can he do?
He can cut, dye and design hair.
How many hours a day does he work?
About ten hours a day.
Güzel. Demiş ki baban ne iş yapıyor? What does he do bu anlama geliyor.
Saç giysicisi.
Saç giysisi, hairdresser, kuaför demek.
Kuaför oluyor birleşince.
Kuaför. O nerede çalışıyor?
Peki bu birleşik mi yazılacak?
Birleşik de yazılıyor, ayrı da yazılıyor. Birleşik olarak yazılıyor genelde. Hair salon.
Tamam.
Onu hairdresser olarak bitişik yazalım. Evet.
Sonra ne Verdas nerede çalışıyor? Kuaförde.
What can he do? O neler yapabiliyor? Can'le neler yapabildi? Becerilerinden bahsediyoruz.
Saçları kesiyor, boyuyor, dizayn ediyor.
Ve tasarlıyor.
Yani yapıyor, tasarlıyor.
Saç tasarımı yapıyor.
Saç tasarımı.
Günde kaç saat çalışıyor?
Ee, yaklaşık bir günde on saat çalışıyor.
on saat çalışıyormuş. Güzel.
Wow.
Şimdi bu bahsedilen kuaförün bir gün içerisinde yaptıklarından bahsedeceğiz. Hi, I am John. I'm a hairdresser at a saloon. My days are usually start early. I wake up at half past seven. I have breakfast with my family at around eight A M. Then I leave home for work and walk to saloon. I arrive at work at, at around nine A M. During the day, I cut and design hair, shave beard and apply skin mask. I have lots of customers, so I make good money. Hmm, iyi para kazanıyormuş. They are happy with my services. They also like talking to me about their problems. I'm a good listener. Social interaction is a part of my job. I'm busy all day long, so I never eat lunch at saloon. I usually get back home around seven P M in the evening. I have dinner with my family and watch T V with them while drinking tea. I usually go to bed late around at around eleven P M and I never stay up late. I don't work on Sunday and spend time with my family demiş. Demiş ki ben John. Ben bir kuaförüm salonda, yani e, kuaför salonunda. Günlerim genellikle erken başlar. Sabahleyin demiş ki yedi buçukta kalkarım. Ailemle birlikte sekiz civarında, around yaklaşık olarak civarında anlamına göre sekiz civarında kahvaltı yaparım. Sonrasında evden ayrılırım demiş ve salona walk to school, salona yürüyerek gidermiş arkadaşlar.
Saat dokuz civarında salona ulaşırım diyor. Gün boyunca ben saç keserim, tasarım yaparım, shave beard, sakalları tıraş ederim ve apply skin mask, yani e, yüz maskesi uygulaması, uygulaması yaparım diyor, uygularım demiş.
Yüz maskesi.
Benim bir sürü müşterim var diyor ve ben iyi para kazanıyorum demiş. Allah bereket versin. <laughs> Ne diyeyim. They are happy with my services. Onlar benim hizmetlerimden memnun diyorlar. Yani hani saç kesimi konusunda, işte cilt maskesi konusunda iyiymiş gayet de. They also like talking to me about their problems. Ben benimle aynı zamanda günlük problemler, yani problemler hakkında konuşmayı da seviyorlar diyor. Ben iyi bir dinleyiciyim demiş. Sosyal iletişim benim işimin bir parçası. Ben tüm gün boyunca meşgulüm. Bu yüzden asla salonda öğle yemeği yemem demiş. Demek ki kahvaltı ve akşam günde iki öğün yemek yiyor. Ben genellikle yedi civarında eve gelirim. Sabah dokuz, akşam on dokuz, yani on saat çalıştığını söylemiştik arkadaşlar. dokuz civarında, yedi civarında eve gelirim. Ailemle birlikte televizyon e, düzeltiyorum. Akşam yemeği yerim ve televizyon izlerim demiş çay içerken aynı zamanda. Ben saat on bir civarında yatağa giderim diyor. Ve asla stay up late, geç kalmak, geç saatlere kadar, yani birlere ikilere kadar oturmam demiş. I don't work on Sunday. Ben pazar günleri de çalışmam, yani off day'miş arkadaşlar. Ve ailemle birlikte vakit geçiririm diyor. Güzel. Şimdi bakalım bu sorular nasıl cevaplanacak. What does John do? John ne yapar demiş. Yani ne iş yapar?
Hairdresser.
He is a hairdresser. O bir kuaför. What time does he wake up? O saat kaçta kalkar? He wakes up
Wake up at half past seven.
at half past seven. Yani saat yedi buçukta kalkar. Does he have breakfast at home or at work? Yani evde mi yoksa işte mi kahvaltı yapar diyor.
Ee, evde kahvaltı yapıyor ailesiyle.
O zaman he
He has breakfast at home.
he has breakfast at home. Evde kahvaltı yapar diyoruz.
Hatta with his family.
With his family. Seni mi kıracağım Nagihan be? <laughs> With his family. Ailesiyle yapıyor. Tek başına değil, ailesiyle yapıyor. How does he go to work?
İşe nasıl gidiyor? Yürüyerek gidiyordu.
O zaman
Ee,
he walks to saloon.
walk.
İşe, yani salona, kuaför salonuna.
Şey de aklıma gelmedi. Foot, on foot da diyebilirdik.
Şöyle diyebilirdik.
Heh, on foot.
He goes to work on foot da diyebilirdik.
On foot.
Yani ayaklar üzerinde on foot ile walk aynı anlama geliyor. Yürüyerek gider, yaya gider. Ha, what does he do during the day? Gün boyunca, gün esnasında ne yapar o? Yani ne iş, işte ne yapıyor yani? He he cuts and dyes hair.
During the day he and
Saç kesiyor ve boyuyor. Başka?
designs hair.
Shaves beard. Sakal tıraşı yapıyor aynı zamanda.
Applies skin mask.
And applies skin mask. Aynı zamanda yüz maskesi, cilt maskesi uyguluyor.
Devam ediyorum sorularıma sevgili arkadaşlar. Does he make good money? Make money para kazanmak demek.
Yes. Yes, he does.
İyi para kazanıyor mu? Kazanıyor. Yes, he does. Does he have lunch at saloon?
Ee, öğle yemeğini salonda mı yiyor?
İyi, yiyor muydu?
Evet.
Çok yoğundu gün boyunca. Dolayısıyla günde iki öğün, günde iki öğün yiyor demiştik.
Aa, yiyemiyor muydu? Ee, have lunch, lunch, lunch.
O zaman yo, ben yazdım metni, eminim.
I never eat lunch at salon.
Güvenmiyor bana.
<laughs> Ben bir kontrol ederim.
<laughs> Asla yemek yemem demişti.
<laughs>
Dolayısıyla arkadaşlar bu sorunun cevabı olumsuz olacak.
No, he doesn't.
No, he doesn't. No, he doesn't. What time does he return home? Return home, come back home, get back home.
Eve dönmek.
Akşam eve kaç gibi dönüyor diyor. Kaçta dönüyor? Saat yedide dönüyor değil mi?
Ee, I usually get back home around seven p m in the evening.
O zaman he gets back home
Gets back home around seven p m.
at around seven P M. What does he do in the evening? Akşamları ne yapar?
Akşamları televizyon, ailesiyle televizyon izler.
Evet, he watches T V with his family.
Akşam yemeği de yiyor.
And aynı zamanda çay içiyor değil mi?
Çay içiyor.
And drinks tea. Klasik bir İngiliz babası. Yani John, evet, İngilizler hep çay içer bizim gibi arkadaşlar.
Kesinlikle.
What?
Gerçekten güzel çayları vardır ama.
Tabii ki güzel. Özellikle milky tea, sütlü çayları da bir efsanedir. What time does he go to bed? Yatağa kaçta gider?
Çok geç değildi. I usually go to bed at around eleven p m.
Saat. O zaman he
Goes to bed
he usually goes to bed
at around eleven p m.
at around eleven P M. Soru şu. When his, is he off? O ne zaman off?
Tövbe yarabbim.
Off günü ne demek?
He, ben de dedim off deyince hani işi, hayır adam öldü mü dedim.
Kapalı değil. Yok yok. Ne zaman öldü? Haftada bir gün ölüyor, sonra geri diriliyor, bir şey yok.
<laughs>
Yani off gününde çalışmadığı gün. Boş gün anlamına geliyor.
When is he off? Sunday.
He is off on Sunday. Pazar günleri off. Yani çalışmıyor. İzinli günü, boş günü.
Off day.
Ve true false'a geldik sevgili arkadaşlar. Doğrulara true, yanlışlara false diyeceğiz. He drives to work every day. He drives to work, goes to work by car anlamına geliyor. Dolayısıyla bu false.
Olmaz. False.
Her gün işe arabayla gidiyor diyor arkadaşlar. Gitmiyor, yürüyerek gidiyordu hatırlarsak. He works about ten hours a day.
True.
Ne diyordu burada?
Günde on saat çalış.
Çalışıyor. Sabah dokuz, akşam on dokuz demiştik.
Öyle.
His customers are not happy with his services.
False.
Hizmetlerinden memnun değil diyor. Bir sürü müşterisi olması arkadaşlar memnun olduğu anlamına geliyor. He is good at social interaction.
True.
Sosyal iletişimde de iyi. Esnaflığın bir parçasıdır arkadaşlar bu.
Kesinlikle olması lazım.
He doesn't have time to eat lunch.
E, lunch yemeği, <laughs> öğle yemeği yemek için e, zamanı yok.
Zamanı yok. True, false, true mu false mu?
True.
True mu false mu? True mu false mu?
True.
True.
Öğle yemeği için olmuyordu.
Tamam tamam şey, yani şöyle yap. True mu false mu? True.
<laughs>
He goes to bed after midnight.
Olmaz. False.
Yatağa gece yarısından sonra gidiyor diyor.
Geç gitmez.
Hayır.
on bir civarında yatar uyur.
on bir arkadaşlar, gece yarısından önce oluyor. He works six days a week.
E, haftanın altı günü çalışıyor. Doğru. Bir gün izin yapıyordu.
True. Güzel.
True.
Dolayısıyla arkadaşlar bu şekilde true false yapmış oluyoruz. İlerleyelim.
İlerleyemedim. Şöyle.
Aa, ben bir sayfa fazladan gitmişim.
Dağıttım mı? Hı.
Sorular ve cevaplar var sevgili arkadaşlar. Bunları eşleştireceğiz. Can you make new hairstyles?
Yeni bir saç stili yapabilir misin?
Yapabilir misin? Do you like your job?
E, işin ne? Yani işini seviyor musun?
İşini seviyor musun? When did you become hairdresser? Ne zaman saç tasarımcısı oldun? Become olmak demek. What do you do? Sen ne yapıyorsun? Yani ne iş yapıyorsun demek.
Evet.
What time do you start and stop work? İşe kaçta başlayıp kaçta bırakıyorsun?
Çalışmaya.
In two thousand twelve gibi bir tarih vurgulandığına göre Nagihan'cığım, sence bu hangi sorunun cevabı olabilir?
When did you become a hairdresser olabilir.
When did you become a hairdresser? Ne zaman bir kuaför oldun? Of course I can.
Can you make new hairstyles? Of course I can.
Yani yeni saç stili yapabilir misin? Tabii ki yaparım. Benim işim.
O benim işim.
Bu bizim işimiz demiş. I work from nine A M to six P M.
What time do you start and stop work?
Güzel. Sabah dokuzdan akşam altıya kadar demiş arkadaşlar. From ve to kalıbına dikkat edelim. From to. Buradan bu zamana. Dağılma özelliği nasıl kullandım matematikteki?
Çok iyi.
Şahaneyim. Sure, I have great time at work.
Ee, hemen bakıyorum.
Tabii ki demiş, evde harik, işte harika vakit geçiriyorum. Dolayısıyla do you like your job?
Do you like your job?
I am a hairdresser. Ben bir kuaförüm dediğine göre what do you do?
What do you do?
What is your job? What do you do? What is your occupation? Hepsi aynı anlama geliyor arkadaşlar. Sen ne iş yapıyorsun? Neyle me- meşgulsün anlamına geliyor. Terry ve Jim arasında geçen başka bir konuşma var. Yine aradan benzer sorular çıkartılmış. Cevap I am an architect. Ben bir mimarım diyor. O zaman soru
Ee, what's your job?
What's your job? I work at an office.
Where do you work?
Where do you work? I can design building and new projects.
Ee, what can you do?
What can you do? Of course I do. I enjoy it.
Do you like your job?
Do you like your job? İşini seviyor musun? Tabii ki keyif alıyorum demiş. Geldik son olarak bir öğretmenimizin günlük hayatından e, bahsettiği kısa bir metin içerisinden bazı kelimeler çıkartılmış. Onları yerine koyacağız. Hi, my name is Martha. I am a blah blah at a secondary school.
Merhaba, benim adım Marta. Ben e, bla bla bla
Ortaokulda bir. Ortaokulda bir.
ortaokulda bir hem e, öğretmen olabilir, teacher.
Bir. O zaman teacher, bir öğretmenim demiş.
I teach math.
I math to young learners.
Genç öğrencilere matematik öğretiyorum.
O zaman teach.
Teach.
I from Monday to Friday work.
Work.
Pazartesiden cumaya kadar çalışıyorum. But I don't work
At the weekend.
at the weekend.
Ama hafta sonları çalışmıyorum demiş. I am very happy at school.
I like my students.
I like my students and colleagues. Colleagues, iş arkadaşları, yani diğer öğretmenler demek.
Hı hı.
Öğrencilerimi ve iş arkadaşlarımı seviyorum diyerek arkadaşlar günlük rutininden, işinden böyle kısaca bir bahsetmiş hocamız. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek üzere.